Merhaba yavrum. Sana bu mektubu cesaretin yüreklerden taştığı yerlerden, kurşunların sekmeden çarpıştığı siperlerden yazıyorum. Yılın tam yarısında iki ateş arasındayız. Bir yandan güneş yanıyor üstümüzde, bir yandan kurşun kaynıyor göğsümüzde. Senin doğduğun zamanlarda kardelenler açacak Allahu Ekber dağının eteklerinde. Her biri bir şehit, kahramanlığın tohumları köklerinde ve haber salacak altmış bin yiğit Sarıkamış'tan Çanakkale'ye. Biliyorum seni göremeyeceğim. Belki bir top mermisi, belki düşman süngüsü, belki de sıtmadan gideceğim. Ama şunu bil ki ben baban, mülazım evvel Sinan, yüreğimde bayrak, vatan sevgisi, kanım akmadan ölmeyeceğim. Yıldızların gölgesi vururken darmadağın siperlere, toprak ve deniz uyurken düşman uyumaz, bilinir. Artık nöbet vaktidir. Şimdilik hoşça kal. Gözlerinden öperim. Selam söyle kardelenlere.